Merhabalar, yeni videomuzda karşınızdayız. Türkiye'de de İzmir'de de insanlar artık vergi verdiklerini bile gizlemeye başladılar. Bunu neden mi söylüyorum? Ben yıllarca ekonomi muhabirliği yaptım, haber müdürlüğü yaptım, köşe yazarlığı yaptım. Yıllarca vergi rekortmenleri açıklanırdı. Bizim için de büyük haber olurdu. Gazetelerin manşetleri olurdu. Vergi şampiyonları göğsünü gere gere isimlerini açıklardı. İlk yüzde sadece 2-3 kişi açıklanmasını istemezdi. Ya şimdi dün gelir vergisi rekortmenlerini haber yaptık. Tekreferans.com internet sitemizde. İlk 50'nin sadece 10'u isminin açıklanmasını istiyor. İlk 8'deki rekortmen 1. sıradan 8. sıraya kadar isminin açıklanmasını istememiş, ismini gizli tutmuş. İnsanlar artık yani eskiden nasıl göğsünü gere gere vergi verdiğini söylüyorsa artık onu bile söylemekten çekiniyorlar. Bunun da birçok gerekçesi var. Yani bu ülkenin geldiği noktayı da bir anlamda işaret ediyor. Yani insanların onur duyacağı bir şeyi saklama gereği hissetmesi, çeşitli gerekçelerle bunu açıklamaması çok manidar gerçekten. Ya bir de hani Türkiye'nin %6 küsuratını gelir vergisinin İzmir'den karşılanmış. Ama İzmir'in mesela 8. sıradaki kişi Ahmet Cengiz'di sanırım. Verdiği vergi belli, 59 milyon lira küsür. Yani İzmir'in ilk sıradaki ne kadar ödedi bilmiyoruz ama 8. sıradaki o da 59 milyon lira ödemiş. Arkas 12. sırada, Lucien Arkas, o da 41 milyon lira ödemiş. Yani bunlar Çeşme'de iyi bir villa parası bile değil belki artık günümüzde. Yani koskoca iş adamlarının beyan ettiği gelir bir villa parası seviyelerinde falan ödediği vergi. Herkes tabii geliri oranında vergi ödüyor ama artık insanların gurur duyacağı bir şeyi açıklamaktan bile çekinmesi ülkemizin geldiği halin bir göstergesi olarak değerlendirilebilir.